Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altcoin alırken ve yatırımını yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Altcoin'lerin sergilediği hangi durumlardan kaçınmalıyız ve hangi durumlarda altcoin satın almalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Bu bahsettiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece önerilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kripto para piyasasına giren küçük yatırımcılar ilk başta FOMO'ya kapılır. Videomuzun asıl konusu FOMO, yani çok yükselen bir coin'in arkasından eksik kalmama, hadi ben de yatırım yapayım, ben de kazanayım duygusu ve bunun getirdiği riskler. Genel itibariyle FOMO'ya kapılanlar %50'lik veya 60'lık oranda yükselmiş bir altcoin'in arkasından yatırım yapmak, ben de eksik kalmayayım, ben de kazanayım, daha fazla yükselir gibi duygularla hareket ederek yatırım yapma hatası. Arkadaşlar, kripto para piyasasında hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Hiçbir zaman kazanamazsınız ve hiçbir zaman kaybedemezsiniz. Yalnız bahsettiğim FOMO kavramında eğer ben de eksik kalmayayım, ben de yatırım yapayım, yükselsin, daha fazla yükselir gibi durumlarda yatırımınızı yaparsanız zarar etme olasılığınız çok yüksek olacaktır. Tam tersi bu işlemden karlı bir şekilde de çıkabilirsiniz. Ama önemli olan bu riski almamak ve FOMO'ya kapılmamak. Şimdi burada bir örnek göstereceğim. Dogecoin. Şimdi arkadaşlar, Dogecoin Aralık 2020 tarihinde 0.007 sent civarında bir fiyattan işlem görüyordu. 2021 Ocak 28 itibariyle Elon Musk'ın Twitter'da attığı tweet sayesinde olağanüstü bir yükseliş kat etti. Bu da Dogecoin'i 0.009 sentten 0.86 sente kadar bir yükseliş getirdi. Bu yükseliş kademe kademe oldu. İlk başta 2 sent, 3 sent, 4 sent, 5 sent gibi böyle 0.86 sente kadar gitti. Burada anlatmak istediğim 0.6 sentten alanlar ve bunu daha fazla yükselecek diye bir hedefi olanlar 0.8 sente satmayı planladılar ve satışlarını yaptılar. Peki sonrasında ne oldu? Çok büyük bir FOMO oldu. Yani yükseliş duygusu, ben de eksik kalmayayım, ben de yatırım yapayım. Sonrasında 8 sentten, 7 sentten yatırım yapanlar oldu. Şimdi gördüğünüz gibi 5 sent gibi bir fiyat var.
Bundan birkaç saat önce 3 sente kadar geriledi. Şimdi ne oldu? 70 sentten alanlar şu anda terste kaldı. Yani %80'lik bir oranda terste kaldı. Yatırım yaptığım meblağın %80'ini kaybettiler şu anda. Zaten kripto para piyasası bu şekildedir. Kaybedersiniz, kazanırsınız. Ama burada değinmek istediğim asıl nokta şu. FOMO'ya kapılmamak. Çünkü kripto para piyasasında fırsatlar hiç bitmez. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştim zaten. Twitter'dan analizlere bakın, grafiklere bakın, farklı insanların paylaştıkları tweetlere bakın. Buna göre yatırımınızı yapın. Evet arkadaşlar, umarım yardımcı olabilmişimdir. Kripto para piyasasına girerken çok dikkatli olmamız lazım. Dikkatli bir şekilde işlem yapmamız lazım. Aksi takdirde büyük kayıplar yaşayabiliriz. Bunun için dediğim gibi FOMO'ya kapılmamak lazım. Yükseliş trendine giren bir coin'in kesinlikle bir düzeltmesi olur. Buna göre yatırımlarımızı yapmamız gerekir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.